Dost nasıl yardım eder? Geçmiş zamanda günlerden bir gün köpek ormanda kurtla karşılaşmış. Kurt hastaymış. Bir deri bir kemik kalmış. Ayaklarının üstünde zar zor durabiliyormuş. "Sana ne oldu böyle dostum?" demiş köpek. "Sorma. Hastaydım. Uzun süre avlanamadım. Şimdi iyileştim. Ama dermanım yok. Bu kadar zayıf bir kurt artık hiç avlanamaz. Herhalde sonum geldi." "Hiç öyle şey olur mu? Ben sana yardım ederim. Ne de olsa uzaktan akrabayız. Bu akşam benim sahibimin düğünü var. Akşam köyün kıyısındaki çalılıkların oraya gel. Ben sana düğünden bol bol et ve kemik taşırım." Gerçekten de dediği gibi yapmış. Birkaç gün köpek kurdu beslemiş. Kurt çabucak toparlanmış. Teşekkür edip ormana geri dönmüş. Aradan yıllar yıllar geçmiş. Ormanda bir kez daha karşılaşmışlar. Bu kez köpek çok kötü durumdaymış. "Çok perişan görünüyorsun arkadaşım. Hayrola?" diye sormuş kurt. "Yaşlandım. Ayaklarımda eski güç yok. Gözlerim iyi görmüyor. Kulaklarım iyi durmuyor. Bu durumda beni köpek olarak ne yapsınlar? Sahibim kovdu. Ormanda ölümümü bekliyorum." "Dert etme biricik dostum. Ben bir çare bulurum. Sen benim hayatımı kurtardın. Ben seni böyle bırakır mıyım? Sahibinin kundakta bir çocuğu var değil mi? Hangi odada olduğunu söyle, gerisine karışma." Kurt doğruca eve gitmiş. Camdan içeri atlayıp küçük bebeği kundağıyla kaptığı gibi yine camdan atlayarak kaçırmış. Doğruca yaşlı köpeğin yanına götürmüş. "Al dostum, bebeği geri götür sahibine. Eminim işe yarayacaktır." Bu sırada kurdun bebeği kapıp götürdüğünü gören ev halkı dehşete düşmüş. Baba komşularla birlikte ormana koşmuş. Ama bir de ne görsünler? Yaşlı ve işe yaramaz diye evden kovdukları köpekleri bebeği kundağından yakalamış geri getiriyor. Demek kurdu bile yendi ve çocuğu kurtardı diye düşünmüşler. Yaşlı köpeğin itibarı o kadar artmış ki evde hemen yaşlılık yıllarını rahatça geçireceği bir köşe hazırlanmış ona. Kahramanlığı kuşaklar boyunca anlatılmış. Öteki köpeklere örnek gösterilmiş. Kimse bu işin kurtla köpek arasında bir danışıklı dövüş olduğunu, iki eski dostun yardımlaştığını bilmiyormuş elbette. Kurtla köpeğin bu sırrını siz de kimseye söylemeyin, olur mu?